Merhaba çocuklar. Bugün sizinle kelebeğin yaşam döngüsü çalışmasını yapacağız. Bu çalışmamızı masada yapacağız. Burada da çalışma tepsimiz var. Burada önceden çizmiş olduğum resmim ve makarnalarımız var. Şimdi çocuklar çalışmamıza başlıyoruz. Beni dikkatlice izleyin, olur mu? Buradaki yaprağın üzerinde birkaç tane yumurta varmış. Bu yumurtalar büyümüş, büyümüş. O kadar çok büyümüş ki kabuğuna sığamamış. Kabuğu çatır çutur kırılmış. Oradan minik bir tırtıl çıkmış. Bu tırtılın karnı o kadar çok acıkmış ki hemencecik oradaki yapraklardan katır kutur katır kutur katır kutur yemiş. Karnı o kadar çok doymuş ki. Sonra uykusu gelmiş. Kendine bir yaprak bulmuş ve o yaprağın üzerinde kozasını örüp uyumaya başlamış. Uyumuş, uyumuş, uyumuş ve aradan zaman geçtikten sonra uyanmış. Koza yırtılmaya başlamış. Koza yırtıldıktan sonra oradan çok güzel bir kelebek çıkmış. Kelebek kanatlarını açıp pır pır uçup gitmiş. Evet çocuklar, çalışmamız bitti. Siz de evinizde bu çalışmayı yapabilirsiniz. Hoşça kalın.